Merhaba, ben Yeşil Salata. Naneyi, marulu, maydanozu, tereyi, soğanı, dereotunu, reyhanı, hıyarı topladılar. Sirkeli suyla yıkadılar. Süzdürüp kıtır kıtır doğradılar. Kocaman bir tasa doldurdular. Tombiş bir limonu ortadan kesip suyunu güzelce sıktılar. Sızma zeytinyağını ve kaya tuzunu ekleyip şükürle karıştırdılar. Bütün bu işlemler sırasında biraz başımın döndüğü doğru. Fakat sonunda çok leziz ve faydalı bir yeşil salata olmak varsa buna değer. İşte beni yiyenlerin vitamin ihtiyacını karşılamaya ve damaklarına unutulmaz bir tat katmaya hazırım. Yapmam gereken en önemli iş yiyenlerimin sıhhatini iyileştirmek. Ev ahalisi iyice acıktı. Az sonra gelecek ve bana bakıp hmm, ne kadar da güzel görünüyor diyecekler. İşte o vakit varlığıma şükredilmesinin sevinciyle daha da lezzetleneceğim. Şimdi biraz daha zamanım varken diğer faydalarımı sıralamak isterim. Vücuttan toksinlerin atılmasına yardım ederim. Ağzın kötü kokmasını engellerim. Kıkırdakları ve kemikleri koruyup güçlendiririm. Organların sağlığı için gerekliyim. Lifli ve sulu yapım sayesinde sindirim ve boşaltım sistemlerini iyileştiririm. Tokluk hissi vererek çok yemekten ve fazla kilolardan kurtarırım. Lezzetimle sevinç ve şükür sebebi olabilirim. Bunca faydama rağmen yine de tek başına yeterli değilim. Sakın ha! Yalnız salatayla yetinip vücudunuzu proteinsiz ve karbonhidratsız bırakmayın. Allah'ın yarattığı bütün nimetlerden düzenli ve dengeli olarak faydalanın. Ah, işte bizimkiler geldi. Çatal kaşık seslerini duyuyorsunuz değil mi? Naneyi, marulu, maydanozu, tereyi, soğanı, dereotunu, reyhanı, hıyarı topladılar. Sirkeli suyla yıkadılar. Süzdürüp kıtır kıtır doğradılar. Kocaman bir tasa doldurup zeytinyağı, kaya tuzu, limon suyu katıp karıştırdılar. Böylece oldu yeşil salata. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Pek nefis oldu yeşil salata. Pek nefis oldu yeşil salata. Ta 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 ta.